Var ya, ne kadar güzel insanlarsınız.
Doğru cevabımız
doksan dokuz doğumluyum. yirmi üç yaşındayım arkadaşlar. Gerçekten nasıl yirmi üç yaşında olduğumu bilmiyorum. Daha dün sanki ilkokula başlamıştım. Hep yaşım sorulduğunda bu anıya girerim. Çünkü gerçekten hep şeyi hayal ediyordum. Acaba yirmi üç yaşına geldiğimde nasıl gözükeceğim? Çok merak ettiğim bir soru. Bir de iki bin yirmi ikiler o zaman bize böyle hani o kadar böyle hani artık uçan arabaların yapıldığı bir devir gibi geliyordu çocukken.
Ger- gerçekten çok doğru söylüyor bu arada.
Hiç de öyle bir şey yok yani.
<laughs>
Uçan araba nerede yok falan. <laughs> Hani bir yirmi sene sonra da hayal ediyoruz böyle bir şey olacak da yine olmayacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, uçan araba olmayacak hiçbir zaman.
yirmi üçten daha çok genç duruyorum, öyle diyorlar.
yirmi üçten geç mi duruyor? Ama saçlarımı boyattım, ondan olabilir mi?
Ama saçların gerçekten çok güzel duruyor.
Çünkü birazcık küçülttü beni sanki. Değil mi?
Kamerada da çok güzel duruyor. Ben bayağı beğendim.
Biraz şuralarım yapışmış, düzelteyim. Kendimizi görmemiz çok işimize yaradı vallahi şuradan yansımadan.
Elinize kalp yapın diyorlar. Gel böyle sen de kalp. Böyle mi yapalım?
Böyle yapalım, evet. Dur şuradan düzelteyim.
O zaman sizin için bir kalp. <laughs>
Kocaman turuncu bir kalp bu. Etrafını boyarsınız editle, siz yaparsınız biliyorum. O zaman bir soru daha soruyorum hemen.
Sor bakalım.
Burcunuz nedir?
Benim burcumu bilmeyen
Sizlere de soruyorum bu arada. Burcunuz nedir? Hep beraber söylerseniz. Burç analizinde çok iyiyim bu arada gerçekten.
bir şey soracağım.
Yani insanları hep burçlarına göre ayırırım, kategorileştiririm böyle. Hepimiz yapıyoruz bunu.
İkizler Burcu sence bu aralar ne yapmalı?
İkizler Burcu dedi. İkizler deyince bana bir şeyler oluyor. İkizler Burcu'nu çok severim. Erkek arkadaşım İkizler Burcu. Gerçekten selamlar buradan kendisi. İzliyorsun biliyorum. İkizler Burcu.
Benim erkek arkadaşım yok.
İkizler Burcu'nun en belirgin özelliği gerçekten durduk yere modunun düşmesi ya da durduk yere çok he, böyle heyecanlanması, sevinmesi, enerji gelmesi.
Merve sürekli bu benimleyken sürekli benle görüyor.
Hayır, önceden mesela, önceden Yaren'de çok daha fazla.
<laughs> Böyleyim.
Şu an birazcık kırmış oyunu ama önceden durduk yere mesela çok mutluyuz, çok sevinçliyiz falan böyle muhabbet, sohbet ediyoruz. Birdenbire suratı böyle mahkeme duvarına dönüşüyor.
Ne mutlu bir surat. Görseniz falan şok olursunuz.
Diyorum ki ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hiçbir şey söylemiyor. Yok kanka, hiçbir şey olmadı. Daha çok sinirleniyorum, anladın mı o zaman? Hani bana dese ki oldu bir şey oldu lanet olsun söylemiyorum sana desem hiçbir şey söylemeyeceğim. Biliyorsun. Ama onu da söylemiyor. Yok kanka hiçbir şey yok, çok iyiyim.
Anlık gelen o böyle
Surat beş karış ama. Diyorum kanka bak bir şey olduysa söyle bana anlat.
Ali Rıza Pehlivan.
<laughs> Diyorum ki bana anlatabilirsin. Yok kanka hiçbir şey olmadı ya, çok iyiyim ama surat böyle hala. Ya diyorum ki ben mi bir şey yaptım acaba, yanlışlıkla kırdım mı, bir şey mi söyledim? Yok kanka saçmalama, öyle bir şey yok. İki dakika geçiyor birdenbire hadi gel işte küçük dışarı çıkalım, gezelim, eğlenelim. Gerçekten İkizler Burcu'nun en lanet özelliği.
Peki sana en güzel bir sorum var bu konuyla ilgili. En güzel bir sorum.
Hı.
Benim burcumun en belirgin özelliği ne sence?
Az önce söyledim zaten.
En belirgini.
Şey, İkizler Burcu kadınları çok güzel olur. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Gerçekten bu arada İkizler Burçları hep güzel oluyor. Benim ilkokulda da, ortaokulda da, lisede de hep dörtlü beşli arkadaş grubumuz hepsi İkizler Burcu'ydu.
Sanmıyorum Merve Yalçın.
Çok alışkınım o yüzden. Yani kaldırabiliyorum İkizler Burcu'nun lanet huylarında. Benim burcumun peki en belirgini? Benim burcum ne bu arada? Kimse bir şey söylemedi bununla alakalı. Yorumlarda bekliyorum. Benim burcumu biliyorsunuz bence siz.
Berke gül attı. <laughs> Demek ki yukarıdan yazıyorlar.
Bakayım.
Sizin bildiğinizi biliyorum arkadaşlar. Bilmeyenlere soruyorum. Boğa, evet.
Zaten uzaktan baktığınızda anlamanız lazım direkt bakışlarından yani boğa burcu olduğunu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kırmızıyı ne kadar çok sevdiğimi <laughs> biliyorsun ama artık nefret ettim kırmızıdan. Görmek istemiyorum. Bence benim burcumun en belirgin özelliği gerçekten yemek yemeye çok düşkün olmamız. Benim düşüncem bu. Bir de boğa burçları çok sadık olurlar.
Evet. Ve çok hani böyle netsin.
Evet.
Hani neysen onu gösteriyorsun direkt. Yani bu
Evet, ben hiç şeyi hiç beceremiyorum mesela. Hani olur ya böyle illaki mecbur kalırsınız. Sevmediğiniz insanlarla bir ortama girersiniz falan böyle hani az da olsa böyle alttan alttan gülersiniz. Hani iyi davranırsınız. Ben de o hiç yok. Hani böyle neysem tamamen böyle hani sevmiyorsam suratına ben seni hiç sevmiyorum ya.
gerçekten yaşandı bile yani.
Hani böyle bir değiştiremiyorum bu huyumu. Hani birebir yaşandı bu. Hani kanka ben seni gerçekten sevmiyorum hani yanlış anlama ama <laughs> doğru anla. Bu da bence kötü bir şey ama ya. Bu kadar da hani dürüst olmaması lazım.
Yani kanka bence dürüstlüktense şöyle bir şey. En azından sen
Biraz bir tık patavatsızlık olabilir, dürüstlük değil de.
yani olanı söylüyorsun. Altın altın iş yürütüp hani o bence daha kötü bir şey. Yani direkt doğru olmak, doğru olmak bence her zaman çok iyi.
Kesinlikle bu arada aynen. Ha, seviyormuş gibi davranıp sevmemek daha kötü ama yani diyorum ya mecbur kalırsın ya bazen oturmak zorunda kalırsın.
Kesinlikle.
Hani gülersin, kırmazsın falan. Ben kırıyorum işte, o kötü.
Olsun, onu da düzeltiriz. Ne olacak?
Olsun. Beni de böyle sevin be.
<laughs>
Ben de böyle sevin. Yapacak bir şey yok. Şimdi soruyorum. Bir soru daha geliyor.
Sor bakalım.
Efsane Gençlik'te premium indirimli e doğal olarak hemen premiumlu oldum. Bedava Blue T V üyeliğim var. İzleyecek bir sürü dizi filmim oldu.
Hı.
Biliyorsunuz ki Euphoria'yı izledik, Game of Thrones'u izledik. Ee, peki sizlerin favori filmi nedir? Bunu çok merak ediyorum. Favori film, dizi, istediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Hatta animasyon diziler, bu ara animasyon dizilere takmış durumdayım.
Benim favori filmim o.
O kadar çok animasyon dizi izliyorum ki normal dizi izleyemiyorum. En son hatta dizinin adını hatırlamıyorum ama Tiabini diye bir prenses var. Onu çok izliyorum. Gerçekten dört sezon, dört sezonu iki gecede bitirdiğime inanır mısın ablamla?
Sen yani hoşuna gittiyse bitirmişsindir kanka kesin.
Dört sezonu izledim.
Dört sezon. Yani dediğim gibi hoşuna gitmişse kesin yapmışsındır.
Bazen diziyi gerçekten çok beğendiysem bir gecede bitirebiliyorum.
<laughs> Delili.
Bu özel böyle sara sara izliyorum evet ama bitiriyorum yani.
Evet. Ama gerçekten hani böyle e, izlediğiniz içerik sizi böyle çektiği anda o bir anda bitiyor yani.
Bak geliyor.
İzliyor insan.
Stranger Things demişler. Gerçekten onda yeni sezonu geldi.
Nasıl yeni sezonu? İzlediniz mi?
Squid Game. Evet, Harry Potter.
Squid Game zaten artık.
Harry Potter artık onu arkadaşlar yani. Melis Meri teşekkür ederiz bu arada. Jurassic World'u izledin mi?
Evet.
Son çıkan.
Son çıkan sinemada izlemiştik.
Sinemada. Ben izlemedim onu ya.
Nasıl izlemedin?
Sen bensiz gittin izlemeye.
Evet ama sonrasında çıkmak zorunda kalmıştım tam yarısında. Evet vallahi yarısında çıktım.
Yalancıya bak. Hepsini izlemiş.
Hayır hayır yarısında.
Mısırını da yemiş büyük boy.
<laughs> Yarısında çıkmak zorunda kalmıştım o gün. Tatsızlık bir şeyler olmuştu.
Hmm.
Hemen alt yazısını geçelim sana.
O zaman beraber gideceğiz izlemeye. Söz mü? Tamam, söz.
Söz alındı.
Ma- Marvel, evet, Marvel'ın bütün filmlerini, dizilerini ben de izledim. Çok severim. Friends, of. Friends dedi. <laughs> Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Ben Friends'i o kadar çok izledim ki e, en son artık onlardan, ya kendimi onlardan biri sanıyordum. Ta ki dizi bitene kadar. Dizi bitti ve benim hayatım yıkıldı. Yani böyle o kadar alışmışım ki onlara, evim iç, evimin içinde yaşıyorlar sanki. Böyle yemek yerken oturduğumda direkt açtığım dizi oydu. How I Met Your Mother'ı da aynı şekilde. Onlar da zaten biraz benziyorlar ikisi birbirine. İkisini de çok seviyordum ama bittikten sonra gerçekten beni çok üzdü.
Evet.
Öyle bir dizi varsa önermenizi gerçekten izlerim.
Dizi bitişleri.
O vibe'larda bir dizi arıyorum ve bulamıyorum. Artık Blue T V elimizde hediye olduğu için dizi izlemeye devam. Çin dizilerini izleyen sadece ben miyim? Çin dizilerini de ben izliyorum bu arada. Kore dizileri, Çin dizileri, animeler.
Ben onu senden sürekli duyuyorum ama bir türlü nasip olmadı yani.
Sana gerçekten çok güzel bir dizi.
Güzel bir dizi öner de izleyelim. Arkadaşlar sizden de bekliyorum.
Kill Me, Heal Me. Kill Me, Heal Me'yi özellikle izlemenizi istiyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir Kore dizisi. Bence böyle hatta ülkemizde de uyarlanırsa çok güzel olabilir. Bazı çünkü Kore dizilerinden görüyorum böyle alıyorlar, alıntılar yapıyorlar. Bence o dizinin kesinlikle Türk versiyonu olmalı.
Benim de böyle bir yakında izlediğim, sevdiğim sinema filmim geliyor.
Aa, gerçek mi?
<laughs> Aa, evet.
Sen filmde mi oynayacaksın?
Evet. Çok güzel bir filmde yer alacağız inşallah.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Komedi filmi.
Daha önce bir filmde daha oynamıştı. Arka planda ben de vardım, böyle hamileydi birini.
<laughs> Evet.
Değil mi? Bir korku filminde.
Hamile kadını canlandırmıştım on altı yaşındayken.
<laughs> on altı yaşındayken. O yüzden şu anda kırk beş yaşındaki bir ablamızı canlandıracak.
<laughs> Yok o kadar değil de otuz yaşındaki bir kadını canlandıracağım.
Evet, herkes gerçekten dizi izliyor ve çok seviyor.
Bakalım.
Ee, başka sorular soralım. Sizlerden de arkadaşlar böyle merak ettiğiniz soruları almak istiyoruz. Nasıl barıştığınız sorusu vardı.
Bizim ilk barışmamız şöyle oldu açıkçası.
Hatırlıyor musun? Tam anlatayım mı?
Ee, ilk benim sana yazma serüvenim ve sonrasındaki bizim aramızdaki şeyler, konuşmalarımız aslında.
Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar daha önce böyle kötü bir olay yaşamıştım ben gece bir mekanda. Ondan sonrasında hiç böyle beklemiyordum ki Yaren bana mesaj attı. Dedi ki işte e, iyi misin, nasılsın, bir ihtiyacın var mı falan. Sonra ben dedim ki tabii ki de çok iyiyim. Sen yazdın daha daha iyi oldum birdenbire nedense dedim. Ondan sonra işte konuşmaya başladık. Muhabbet etmeye başladık. Sonra biz Kürşat'la birdenbire Yaren'le beraber yemek yemeye gittik. Durduk yere yani hiç konuşmuyorken. Bunlar böyle kaç ay oldu? Üç ay önce.
Bayağı yok. Şubat aylarına falan da.
Hı hı. Yaza girmiştik.
Ee,
Nisan'da falan oldu yani bu.
tam o tarafta mıydı senin o dönemin, çünkü ben az çok hatırlıyorum.
Hı hı.
Benim burnum yeni inmeye başlamıştı, şiştiği falan.
Hı hı.
Ocak'ta ben ameliyat oldum. Şubat, Mart gibiydi.
Evet, herhalde.
Mart, Nisan gibi falan.
Çok önemli var. O kadar takıldığımız <laughs> ya hangi gün hangi gün işte.
<laughs>
O şekilde barıştık arkadaşlar. Aslında küs de değildik de yani böyle aynen konuştuk, birbirimizle anlaştık ve zaten artık Yaren de o zamanlar biliyorsun on altı yaşındaydı.
Konuşulması gereken şeyler vardı. Evet.
<laughs> Artık çok olgun bir prenses olduğu için çok daha iyi anlaşıyoruz artık, değil mi?
Evet. Evet.